Değerli takipçilerim, hoş geldiniz kanalıma, Ahıskalı Meryem Mutfağı'na. Bugün ben sizlere yeşil fasulyeden kırmızı kapya biberli güzel bir yemek hazırlayacağım. Şimdi bakın bu yeşil fasulyeleri böyle uzun ince ince doğradım. Böyle uzundu. Sonra bunları yıkadım, oralarını temizledim. İki ortadan kestim. Bu şekilde. Sonra bunun üzerine çıkacak kadar su ekledim. İşte bu kadar. Su üzerine çıksın. Bunu böyle koyuyoruz. Bu şekilde haşlansın. Haşlanmaya aldım bunu ben. Şöyle kapağını da kapatalım. Bu şekilde kaynasın. İşte değerli takipçilerim, yeşil fasulyeler haşlandı. Çok güzel haşlandı bakın. Haşlandı. Şimdi ikinci işleme geçiyorum. Şimdi tavanın içerisine sıvı yağ döküyorum. Şimdi içerisine bir adet ince doğradığım soğanları ekliyorum. Soğanımız biraz kavrulduktan sonra içerisine bir yemek kaşığı salça, bir yemek kaşığı da biber salçası ekledim. Salçanın kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Şimdi ince kapya biberi ince uzun doğradım böyle. Kapya biber bunlar. İnce ince doğradım bunları da uzun uzun şekilde. Bunu da buraya ekledim. Bunu da bu şekilde bir iki kavuruyorum. Orta ateşte. Şimdi üzerine haşladığım yeşil fasulyeyi ekliyorum.
Tuzunu ekliyorum. Kırmızı pul biberi acı. Bu şekilde altını kısıyorum. 1-2 dakika bu şekilde pişsin. Sonra görüşürüz. Şimdi üzerine sarımsaklı yoğurt hazırladım.